Herkese merhaba, ben Ayberk. Sonunda bir YouTube kanalı açmaya karar verdik. Sosyal medya olarak İnstagram kullanıyorduk sadece bugüne kadar. Ancak biraz çevreden, biraz da ben de yapabilirim, neden olmasın ki motivasyonundan diyeyim, bir YouTube kanalı sonunda açmış bulunuyoruz. Neler olacak, neler anlatacağım? Çeşitli hobilerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Ben kendim ansiklopedi olarak kullandığım için YouTube'u biraz da yapılan pratik iyileştirmelerden, böyle ufak el işlerinden bahsedeceğim biraz da. Belki ihtiyacı olan olur, o bilgiye erişir. Ek olarak da tabii ki gezdiğimiz, gördüğümüz güzel yerlerden biraz böyle tatil videosu tarzında da görseller de çekerek sizlerle paylaşmak, en azından mevcut gördüğüm yerleri size tanıtmak istiyorum. Öncelikle karavan hakkında bilgi vereyim. 29 Ekim'de aldık biz karavanı, öyle özel bir günde aldık. Karavanımız Başoğlu markası Caretta 1500 modeli. Ufak bir karavan. Çoğunuzun aşina olduğu bir karavan tipi diyebilirim. Yolda görüyor olabilirsiniz. Oldukça popüler de bir karavan. Özellikle bu Covid sürecinden sonra Türkiye'de karavan sektörü çok popüler bir hale geldi. Yani insanlar bir doğal kaçış süreci içerisinde karavanı buldular kendilerinde. Biz de aslında bu kanalın içinde yüzenlerdik ama ne oldu? Biz öncesinde 8-9 senelik bir kamp geçmişimiz vardı zaten. Bu kamp geçmişinin üstüne bizim için biraz yeni bir heyecandan ziyade biraz konfor seviyemizi yükseltecek bir ekipmana, yeni bir hayata geçelim istedik. Açıkçası buydu bizim için karavan alış sebebimiz. Çeşitli iyileştirmeler yaptık karavan üzerinde. Ancak şu an onlara gelmeden önce, yani şu an ben kameraya doğru konuşuyorum ama karşımda olağanüstü bir manzara var. Şu an Akbük'teyiz. Akbük'e bağlı Bozbük mevki diye geçiyor burası. Ve konum olarak da, yani koy adı olarak da Haydarbükü diye geçiyor. Ben sanırım Sedir Adası'nda en son böyle bir görüntüye şahit olmuştum. Orası da olağanüstü turkuaz, hani böyle fotoğrafta oynanır da maviyle hani elde edilir ya bir ton, okyanus rengi gibi. İşte tam olarak onu gördüğüm ikinci yer oldu burası. Çok sessiz, çok sakin. Anladığım kadarıyla çok da keşfedilmemiş bir durum şu an. Tabii belki de mevsim olarak şu an 2021 Mart ayındayız. Yazın tabii ki böyle olmayacaktır ama yine de şu an gördüğümüz rüzgar çok azalıyor. Deniz sürekli dümdüz. Gün batımını zaten söylemiyorum bile, çok acayip görüntülere tanık olduk yani dün. Sahil inanılmaz şekilde komple kum yani ve sığ. Devamında derinleşiyor ama hani hiç taş yok desem yeri. Yani biraz sonra drone'la da bir iki görüntü aktarmaya çalışırım. Bilmiyorum hani gösterebilir miyim o görüntüyü ama gerçekten benim Sedir Adası'ndan sonra gördüğüm en etkilendiğim koy oldu burası. Haydar Koyu. İsmi biraz garip ama yani Valla burası da çok garip. Yani çok keyifli. Pazartesi günü geldik. Yaklaşık 4-5 günlük bir kamp planlamıştık. Gıdamızdan enerjimize, elektriğimize, işte odunumuza kadar yaklaşık bir hafta yetecek şekilde planlamamız vardı. Şu anda o planlamaya uygun gidiyoruz. Karetta'dan başlarsak biz öncelikle ufak bir karavan olduğu için zaten Caretta sadece konaklamaya kadar içeride bir alan var. Yani yükseklik de çok az. Yaklaşık 1.20 gibi bir yükseklik var içeride ve yatmaya giriliyor açıkçası içine sadece. Yapabileceğimiz ne olabilir diye düşünürken bir yaşam alanına ihtiyacımız vardı. 6 metreye 2 metre eninde bir branda kestirdik. İşte valla 2021 Şubat ayı fiyatına göre söyleyeyim 100 lira gibi bir fiyat tuttu bu. Çok makuldü. Ve bildiğiniz bez dolaplar, yani eskiden vardı, eskiler daha iyi bilecektir. Bez dolapların içindeki iskeleti babam saklamış borularını, belki bir gün lazım olur diye. O boruları tente yüksekliğine göre ölçüp boyadık. Birbirine geçirerek işte bir ölçü aldık. En üstte de pimaş borudan böyle o esnekliği sağlayacak bir eğim yarattık diyeyim. Ve çok aktif bir şekilde de kullanıyoruz. Çok da güzel oldu. Karavanla bağlantı noktasını nasıl yaptık onu biraz göstermek istiyorum size. Pnömatik hortumun çapı tam bu kanala uydu. Yani şurada boşu varmış, hatta buradan da gösterebilirim. Yani kanca takabileceğimiz bir kelepçe yarattık aslına bakarsanız. Buraya düğümleyerek işte bir tane boş koydum ve bu şekilde bağlayabileceğimiz bir alan oluştu. Bu hareket edebiliyor. Bunun alüminyum profil kanal var. Her iki tarafta da var ve karavanların çoğunda var zaten bu profil kanal. Devamında da arkada bunun girebileceği bir boşluk yaratmışlar. Oradan bunları sokarak kendinizi buraya istediğiniz ölçüde kaç tane istiyorsanız, yani nerede istiyorsanız buna uygun bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Çok pratik, çok kullanışlı. Her türlü konuda hani sadece güneşlik de değil, bir şey asmak için de başka bir şey tutturmak için de kullanılabilir. Burada birer tane karabina takarak etkili anlamda bağlantı noktası oluşturabildik. Hazır buraya gelmişken buradan devam edeyim. Tüfeğimiz var. Tüfeği ne için kullanıyoruz? Bu bir av tüfeği. 12 kalibre bir av tüfeği, pompalı bir tüfek. Bugüne kadar hiçbir hayvana doğrultmadık, doğrultmayı da düşünmüyoruz açıkçası. Bu bizim için sadece koruma amaçlı, defansif amaçlı yanımızda bulundurduğumuz bir ekipman. Zaten öyle göstereyim, kauçuk fişekler kullanıyoruz. Bunlar ölümcül olmayan fişekler olarak geçiyor. Olağanüstü bir durumda yaban hayvanı geldi, işte hem sesiyle korkutmak istedik. Bize zarar vereceğini düşündüğümüz bir durum olana kadar, ki bugüne kadar olmadı böyle bir durum. Tekrar söylüyorum, ölümcül olmayan işte sesle ve darbeyle koruma sağlayan fişekler kullanıyoruz. Evet, şimdi biz bu karavanı akü şarj aletiyle beraber dolu olarak aldık. Yani aksesuar olarak içinde veriyorlar bunu. Ancak bizim bu tabii akü şarj aleti ve aküsü yaşam aküsü. Yani bu yaşam aküsü ne demek? Karavanın içindeki elektrik, işte aydınlatma ve elektrik yanlış anlaşılmasın, aydınlatma ve su pompasına enerji veren bir Güç sağlıyor bize. Bizim burada önemli olan konumuz şuydu. Isınma bizim için çok kritik bir konu. Çünkü biz sadece çadırda da aynı konu oldu. Yazlık kampçı ya da işte yazlık karavanla bir yerlere giden insanlar değiliz. Bunu yaz kış yapıyor. Yani kar yağdı, çamur oldu diye gidilmez bir yere demiyoruz. Bu yüzden de ısınma bizim için çok kritik bir konuydu. Biz çeşitli araştırmalar yaptık. Ancak bulduğumuz ısıtıcılar işte tahmin edebileceğiniz markaların işte gazlı ya da mazotla çalışan ısıtıcılar var. Mevcut karavan fiyatının yaklaşık 6'da 1'i 7'de 1 fiyatına geliyor zaten. Biz böyle bir bütçeyi buna ayırmak istemedik açıkçası. Aklıma şöyle bir şey geldi. Hani zaten yatmaya giriyoruz. İçerideki yatak ısısı bizim için önemli. Elektrikli battaniye aklıma geldi ve bunu hepsi burada üzerinden olması lazım. Elektrikli battaniye yaklaşık 80 lira gibi fiyata mal ettik. Denedim de yani 1 ve 2 kademesi var ılık ve sıcak olarak. 40 watt 45 watt civarında bir değer çekiyor. Çok da yeterli oluyor. Şu an akümüz jel akü. Jel akümüz 80 amper. Bunu ekstra ben kendim aldım. Ve jel aküyle beraber de ne yapıyoruz? Bir inverter. Bu da inverter'ın da çeşitli modellerini göreceksiniz ve duyacaksınızdır. Tam sinüs inverter, işte modifiye sinüs inverter diye. Bu modifiye sinüs bir inverter. Bizim çok fazla enerjiye, sonuçta biz burada çamaşır makinesi çalıştırmıyoruz. Böyle motorlu bir şeyimiz yok. Bu yüzden modifiye sinüs inverter bizim için çok fazlasıyla yeterli olacaktır diye ben PowerMaster olması lazım. Evet, yani 200 lira civarında bir fiyata bir inverter aldım. Jel akümüzün fiyatı da 80 amper o jel akü 550 lira civarındaydı. Ve bu şekilde biz 12'yi 220 volta çevirerek içeriye 220 voltu sağlamış oluyoruz. 220 voltta da dediğim gibi biraz önce ısınma için kullandığımız elektrikli battaniyeye enerji vermiş oluyoruz. Ve enerji işini bu şekilde çözdük. Gittiğimiz ortamda elektrik varsa zaten karavan elektriğe bağlanabilecek bir şebekeye, hatta sahip. Bu yüzden içeride ufak bir fanlı ısıtıcınız ya da kuarts ısıtıcınız varsa bunu zaten kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Yani ısınma ile ilgili bunlara ihtiyacınız kalmıyor. Diğer konu ise, şimdi biz bunu doğada kullanmak için aldık ancak hesaplamalarımıza göre yaklaşık 80 amper 12 volttan 960 wattlık bir güç elde ediyoruz. Kayıplara düştüğümüzde yaklaşık 800 wattlık bir güç diyelim ortalama. Bize 2 gün boyunca yetti. Yani 2 gün boyunca işte 4'er 5'er saatlik kullanımdan işte hesaplarsak elektrikli battaniye ısınma için bize yeterli oluyor. Ancak çok soğuk yerlerde, özellikle dağda, Uludağ'da bunu test ettiğimizde akünün soğuktan ömrü bittiği için bu bırakın 2 günü yarım gün seviyelerine düştü. Ve buna başka bir çözüm bulmamız gerekli diye düşünürken de aslında hepimizin yıllar boyu katalitik soba olarak kullandığımız bu şekilde Nurgaz'ın kamp sobasını keşfettik. Çok mantıklı, çok uygun fiyatlı. 90 liraya mı aldık? Öyle bir fiyatı var. Ve sarfiyatı da çok düşük.
Saatte 100 gram olması lazım. 110 gram mı? Saatte 100 gram civarı bir yakıt sarfiyatı var. Tüp sarfiyatı var. Zaten küçük tüplerimiz biliyorsunuz 2 kilo. Yani 2 kilo dediğimizde 20 saat kullanım demek. Yani 20 saat kullanım. Yani bizim burası toplamda 6 metreküp falan karavanın içi. Yani 10 dakikada içerisini hamam gibi yapıyor. 20 saati bitiremezsiniz muhtemelen. 35 lira 2021 Mart ayı için söylüyorum. 35 lira bir tüpün maliyeti, yani doldurmanın daha doğrusu. Bizim için ısınma olayını çözmüş oldu bu konu. Tabii ki güvenlik şartları da burada önemli. İşte içeriye girmeden dışarıda oturuyor, biz daha yemek yiyorken içeride 10 dakika içerisini ısıtıyoruz. Zaten yatağımız, yorganımız içerideki platformdan ısındıktan sonra o sıcaklık bize, okey, kırıldıktan sonra o sıcaklık uzun süre yetiyor. O yüzden dediğim gibi çok kullanışlı, karettası olanlar için kesinlikle önerebileceğim, hatta çadırda bile, yani büyük çadırlarda içeriği ısıtmak, kırmak için bile önerebileceğim bir ısıtıcı oldu. Diğer konumuza gelelim. Şimdi her şey güzel. Hadi tamam, ısınmayı yaptın, elektriğini sağladın, onu yaptın, bunu yaptın, her şey tamam. Tuvalet, duşu ne yapıyorsunuz? Evet, bu zaten konunun en zor, aslında zor olmayan ama çözümü <laughs> zor olan kısmı. Portatif tuvalet alabiliriz ama onun da çok kullanışlı olmadığını düşündük. Bu yüzden de en yakın benzinliğe gidebilirsiniz. Duş konusu. Şimdi duş konusu burada biraz, hani eşim bu cümleye gülüyor ama kamp mühendisliği diyorum ben buna. Tamamen araştırmalarım sonucunda kendi kendime bulduğum bir şey oldu. Bir süt pompası buldum ben. N11'den olması lazım. Şöyle bir süt pompası. Midapo marka, işte 12 voltla çalışıyor. Çakmaklıktan ya da işte normal akünüzden de alabiliyorsunuz enerjiyi. Bir dalgıç pompa aslında bu. Dalgıç pompayı bir su birikintisine ya da işte su dolu bir depoya sokarak bu suyu, emdiği suyu basıyor. İşletimi bu. Peki neden böyle bir şeye gerek oldu? Yani olması olmuyor mu? Olur. Biz biraz daha işi kolaylaştıralım dedik. Bauhaus'tan olması lazım. Bir duş seti aldık. Bu bahçe duş seti olarak geçiyor. Ve portatif, tamamen katlanıyor, bacakları katlanıyor. Bu içine giriyor. Ufak bir kutusu var. Onun içine girecek şekilde tasarlanmış. Çok portatif. Bunu da yanımızda getirerek seyyar bir duş sahibi olmuş olduk açıkçası. Buradan da suyun debisini ayarlayabileceğimiz arkada bir vanası da var. Bu da çok önemli. Çünkü pompanın debisi yaklaşık dakikada 19-20 litre olması lazım. Çok ciddi anlamda bir debiyle basıyor suyu. Bu yüzden böyle bir vana bizim için çok iyi oldu. Anında bitiriyor çünkü. Yani 20 dakika bu işte 30 litre su diyelim, 1,5 dakikada bitirir yoksa sürekli çalışırsa. Peki şimdi hadi yazın bunu duşu aldın. Yani kışın ne yapıyorsunuz? Şimdi aslında onu da yeni keşfettik. Bir tane ibrik aldık. İbriği de gösteririm biraz sonra. Soba bizim Olmazsa olmazımız, elimiz ayağımız oldu. Bir Nurgaz'ın sobası var, katlanabilir yine tekrar bir sırt çantası boyutunda oluyor. Bir kamp sobası var. Biz onu normal kış tent tipi dedikleri işte çadır için, çadır içi soba olarak almıştık. Orada kullanıyorduk. Şu an elimiz ayağımız olduğu o soba. Bizim yemeğimizi de orada yapıyoruz, suyumuzu da orada ısıtıyoruz derken suyumuzu orada ısıtıyoruz <laughs> cümlesinden bana bir aydınlanma geldi. İbrik aldık bir tane 10 litre. Suyu orada ibrikte ısıtıyoruz. Geliyoruz buraya, örnek veriyorum işte su yaklaşık 90 derecelere falan çıkıyor. Buradaki suyla karıştırarak onu işte 50 derece civarında bir su sıcaklığına erişiyoruz. Bunu da biraz önce anlattığım pompa vasıtasıyla, ki zaten ben biraz sonra muhtemelen denize girip çıkacağım. Çok konforlu bir şekilde duşumuzu alıyoruz. Donuyor. Duşla ilgili de anlatacaklarım bu kadar. En son bir sobaya da bir detay verip soba ile ilgili o kadar anlattık. Mutfağımızı da şöyle istersen bir göster. Kısaca aktarayım hemen. 12 voltla ve 220 voltla çalışan buzdolabımız var. Ve burada işte malzeme raflarımız mevcut. Aşağıda yaklaşık 55 litre, 50-55 litre arasında bir su depomuz mevcut. Ve buradan da dediğim gibi bir lavabosu var. İşte bulaşık yıkamaya, el yüz yıkamaya kullanabileceğimiz. Aynı zamanda bu duş da oluyor. Yani o şekilde de onu tasarlamışlar ama bizim dediğim gibi öncesinde duş sistemimiz olduğu için biz duş olarak kullanmayı onu düşünmüyoruz. Evet, sobamız bu. İbriğimiz bu. Çok keyifli kendisi. Şu an suyu ısıtıyoruz ben çünkü biraz sonra denize girmeyi planladığım için suyumuz sıcak olsun. Aşağıda odunlarımız yanıyor. Odunlarımızı yanımızda getiriyoruz. Ortamdan kesmiyoruz. Çuvalla yaklaşık bir çuval odunu zaten 25 liraya alabiliyoruz. Arabanın arkasına iki çuval atsak bize bir haftadan fazla gider. Evet, anlatacaklarım şu an karavanla ilgili bu kadar. Biraz da koydan, tatilimizden, bir görüntülerinden aktarmak istiyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi seyirler diliyorum.
All we'll ever trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Gerçekten soğuk değil. Kuzey Ege. Kuzey Ege'nin yazı, Güney Ege'nin kışı.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.
Evet, Ece Hanım tuttu bir şeyler ama bakalım ne çıkacak. Allah kahretmesin. Ne o, balon mu? Balon. Biraz yakınlaş bakalım. Ağır canada. Ha?
Takımlarım nerede?
<laughs> Senin takımları. Ana! Senin direkt takımı <laughs> direkt ucundan kıtlamış alttaki. Yalnız sen ver Allah balon çekiyorsun ya. Çok çektin.
Hadi.
Evet, istilacı tür balon. Şiş bakalım. Çeneye bakın. Kıtır kıtır yiyor bu.
Them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.